Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Robot. Kanalıma hoş geldiniz. Biraz sesim kısık gibi oldu niyeyse. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizde de soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Sabah dondurma yedim. Acaba sesim ondan mı gitti bilmiyorum. Arkadaşlar bugün de size e, selfie tripod aldım. Bir yerde gördüm, hoşuma gitti. Ben de aldım. Size onları da bu cihazı tanıtmak istiyorum. Şöyle bir kutu içinde. Şimdi kameranın açısını bir ayarlayayım. Yakın çekimden açılımını sizlere göstermeye çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, kutumuzu beraber açıyoruz. Daha yeni açacağım. Böyle çekimler için küçük mini yapılmış. Oldukça kolay ve hafif ve faydalı bir şey olacağına benziyor. Şöyle açtığım zaman ayakları şöyle yaklaşık bir metre uzuyor. Şimdi bu telefon tutacağı ne şekilde tutulacak? Bakın. Şu şekilde de uzuyor. Evet. Bu parçaları katlamalı yapılmış arkadaşlar. Portatif. Buradan da vidalama yeri var, dişi. Onu da tahmin ediyorum. Şu şekilde, evet. Şurası da mafsallı hareketli. İstediğiniz şekilde doksan derece, üç yüz altmış derece oynama kabiliyeti var arkadaşlar. Güzel bir şey. Şimdi şu şekilde de parçasını telefon tutacağını monte ediyorum arkadaşlar. Evet. Bu da böyle. Buradan sabitleyici var yanında. Bunu da sabitledim. Hem selfie çubuğu olarak hem tripod olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gözüküyor herhalde. Biraz kısaltayım. Hı. Burada bir de kumandası varmış arkadaşlar. Şimdi gördüm. Böyle bir de yanında e, uzaktan kumandası var. Büyük bir kolaylık, güzel bir şey. Yuntak marka. Zaten benim e, bu Yuntak markadan iki tane tripodum var zaten arkadaşlar. iki metrelik. Şimdi şöyle bir de kullanışına telefonu takalım. Şöyle açtıkça telefonu yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet, gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde masaya ister kısa bir şekilde ister uzun bir şekilde istediğiniz şekilde kullanma amaçlı yaratılmış. Hafif, kolay. Evde giderken bu şekilde selfie de yapabilirsiniz. Gayet güzel, hoş. Güzel tasarlamışlar. Şunun burada bir sabitleyici var mı acaba? Hı. Bu şekilde duruyor. İnşallah burada bir sabitleyici yok. İnşallah bunun bir e, zararı olmaz. Yani kaymaz yani şey bakın. Bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle biraz ufaltabiliriz. Şimdi dedik ya burada doksan derece şöyle yatıyor. İstediği şekilde. Etrafında da dönebiliyor. O da güzel bir artı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, güzel bir alet. Benim hoşuma gitti. E, kısmet olursa Perşembe akşamı Afyon'a tekrar e, kaplıcalara gideceğim. Termal kaplıcalara. Orada çekimleri bununla yapmayı düşünüyorum. Hafif olduğu için. İnşallah orada güzel çekimler yaparım bu aletle. Yolda giderken de selfie olarak kullanırım. Sizler için güzel bir çekim yaparım inşallah. Evet arkadaşlar, sizlere Yuntag marka selfi çubuklu tripod tanıtmaya çalıştım. Ben de bir kanalda gördüm. Hoşuma gitti. Ben de sipariş aldım geldim. Gerçekten de kullanışlı güzel bir alet. Ee, çekim yaptıkça da sizlere tabii bunların ne kadar yararlı, ne kadar güzel olduğunu sizlerle paylaşırım inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü de videom böyle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Diğer başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.